Peygamberin mescidini yapan mimar. Allah'tan bir mucize gördüm. bin dokuz yüz sekiz doğumlu ve iki bin sekiz yılında maalesef aramızdan ayrılan Mısırlı mühendis ve mimar Doktor Muhammed Kemal İsmail, Mekke ve Medine camileri genişletme projesinin planlanmasını ve uygulamasını üstlenen ilk mühendis olmuştur. Medyanın ilgisinden, şöhretinden ve parasından uzak, yüz yılı aşmış olan ömrü en kutsal iki caminin hizmetinde geçmiştir. Kral Fahad ve Bin Laden şirketi mühendislik tasarımı ve mimari denetim için Doktor Muhammed İsmail'e ödeme yapmak için ellerinden geleni yaptı ancak tüm çabalarına rağmen o reddetti. Milyonlarca dolarlık çeki iade edince onlara "Neden iki mukaddes mescitteki işim karşılığında para kabul edeyim? Kıyamet günü Allah'ın huzuruna nasıl çıkarım?" dedi. Harem Şerif'in mermer işçiliğiyle ilgili de inanılmaz bir hikayesi var. Çünkü Mescid-i Haram'ın zeminini özellikle tavaf yapanların ısısını emmek için mermerle kaplamak istedi. Bu mermer Yunanistan'da sadece küçük bir dağda bulunabildiğinden Yunanistan'a giderek Mescid-i Haram'a yetecek kadarını dağın neredeyse yarısını satın almak için bir sözleşme imzaladı. Anlaşmayı imzaladı, Mekke'ye döndü ve beyaz mermer geldi. Ve gerçekten de Mekke'deki Mescid-i Haram'ın zeminine mermer yerleştirme işi tamamlandı elhamdülillah. on beş yıl sonra Suudi hükümeti ondan Medine'deki Mescid-i Haram'a da benzer türde mermer yerleştirmesini istedi. Mühendis Muhammed Kamal şöyle dedi. Kral ondan Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mescidini de aynı mermerle kaplamasını istediğinde kafam çok karıştı. Çünkü dünyada bu tür mermeri elde edecek tek yer Yunanistan'da mevcuttur ve onların elindekinin yarısını çoktan almıştım. Ancak Kamal Yunanistan'da aynı şirkete gitmeye ve sözleşme yaptığı C E O ile görüşmeye karar verdi. Geldiğinde C E O'ya mermerden kalan miktarı sordu. C E O, on beş yıl önce siz ayrıldıktan sonra satıldığını söyledi. Bunun üzerine Kamal çok üzüldü. Kamal toplantıdan ayrıldı ve ofisten çıkarken ofis sekreteriyle karşılaştı ve ondan mermerin geri kalanını satın alan kişinin nerede olduğunu paylaşmasını rica etti. Bu tür eski kayıtları öğrenmenin zor olacağını söyledi. Kamal'ın ricası üzerine eski kayıtları araştıracağına söz verdi.
Kamal ona otel adresini ve numarasını verdi ve ertesi gün tekrar ziyaret edeceğine söz verdi. Kamal bürodan çıkarken kendi kendine kimin neden aldığını bilmek istiyorum dedi. Ertesi gün havaalanına gitmeden birkaç saat önce Kamal sekreterden alıcının adresini bulduğunu söyleyen bir telefon aldı. Kamal aradan yıllar geçmişken alıcının adresini ne yapacağını düşünerek ağır adımlarla ofise doğru ilerledi. Kamal ofise ulaştı ve sekreter ona mermerin geri kalanını alan şirketin adresini verdi. Kamal, mermeri satın alan şirketin Suudi Arabistanlı bir şirket olduğunu öğrenince kalbinin küt küt attığını ve derinden çarptığını söyledi Sübhanallah. Kamal aynı gün Suudi Arabistan'a uçtu ve gelir gelmez doğrudan mermeri satın alan şirketin ofisine giderek müdürle görüştü. Ve yıllar önce Yunanistan'dan aldığı mermeri ne yaptığını sordu. Hatırlayamadığını, bu yüzden şirketin stok deposuyla temasa geçtiğini ve onlara Yunanistan'dan gelen beyaz mermeri sorduğunu ve kendisine tüm miktarın mevcut olduğunu ve hiç kullanılmadığını söyledi. Kamal hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı ve daha sonra tüm hikayeyi şirket sahibine anlattı. Kamal şirketin sahibine açık bir çek verdi ve ondan istediği miktarı yazmasını istedi. Şirketin sahibi mermerlerin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mescidi için olduğunu öğrenince bir riyal bile kabul etmeyeceğini belirtti. Allah bana bu mermeri satın aldırdı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde kullanılması için onu unutmamı istedi. Sübhanallah, ne muhteşem bir hikaye. Allah plan yapanların en hayırlısıdır. Allah Kamal'dan razı olsun. Onu cennette en yüksek mertebeye ulaştırsın. Amin.